Evet sevgili arkadaşlar. Yine 9 Eylül günü bahçemize geldik. Tavuklarımız böyle dışarıda bizi karşıladılar. Onlara ağaçların altına dökülmüş olan bu elmaları doğradım bu şekilde. Böyle çok kötü durumda olan, çürük, yenmeyecek durumda olan. Şimdi elma ikram edeceğiz. Bakalım aynı anda çekimi de yapabilecek miyiz? Şöyle tutayım. Evet. Evet kızlar. Hayır, biri firar etti dışarıya. Hop. Biraz da şuraya. Biraz da buraya dökelim. Beğenmediler mi? Döktüğüm yerden. Yani dışarıya çıkan da şimdi yemek için içeriye girmeye uğraşıyor. Evet. Bir de içeriye bakalım bakalım yumurtalarımız ne durumda. Bugün 2,5 gün oldu. 2 gündür yoktuk. Evet. Yatan yok. Şöyle ışığı yakalım. Burada yumurta biraz var. Kaç tane var? Neyse onları sonra sayarız. Evet, yumurtalarımız. Evet. Aşağıda. Aşağıda pek görünmüyor. Şurada var. Burada sanki yumurta kırılmış gibi. Evet. Şu sahte yumurtanın üzerinde yumurta sarısının şeyler var. Demek ki yumurtayı kırıp yemişler burada. Şöyle flash'ı da açayım. Burada hiç yumurtadan iz kalmamış. Sadece bir leke var ama beyaz sahte yumurtanın üzerinde sarının şeyleri var, kalıntıları var. Biz yumurtayı kestiler diyorduk, bir de <laughs> yemeleri çıktı herhalde. Bunun için ne yapmak lazım? Şu şeyleri, talaşları temizleyip yumurtanın aşağıya akmasını sağlamak lazım. Buraları ayarlamak lazım ki yumurtalar aşağıya aksın. En azından burada biriksin.
Bir onu deneyelim bakalım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elmamızı ikram ettik. Yumurtalarımızı şöyle kabaca baktık. Bayağı azalmış görünüyor. Bugün 20'ye düşürmüşlerdi. 60 civarında yumurta olması lazım. O kadar da yok. Herhalde 15'e falan da düşürdüler gibi. Keratalar. Ne yaptınız siz? Niye böyle yumurtaları azalttınız? Ha? Hayırlısı bakalım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.